Herkese merhaba. Nihal'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlerle birlikte yapması oldukça zevkli bir model başlayacağız. Ellerimin sarılığına bakmayın, kusuruna. Bal kabağı azıcık doğradım. O yüzden hemen şöyle elimi de söylemek istedim sizler için. Bugünkü yazmam gördüğünüz gibi mavi hanımlar. Zeminim maviden oluşuyor. Pembe, mavi ve şu şekilde sarı çiçeklerim var. Gördüğünüz gibi ben bugünkü renklerimi mavi, pembe ve sarıdan oluşturacağım inşallah. Yeşilim Altın Başak'ın 383 numara. Ben genelde Altın Başak'ın bu rengini kullanıyorum. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz sağ köşedeki zil butonuna basarsanız paylaşmış olduğum videolardan da haberdar olursunuz hanımlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizin yapım aşamasına geçeceğim. Daha önce de söylediğim gibi ben modellerimde zürafa kullanmıyorum. Yazmanın direkt modelini yapıyorum. Sizler isterseniz öncesinde zürafalarınızı yaptıktan sonra da yapabilirsiniz. Öncelikle bir adet sık iğnemi oluşturuyorum. Başına iki kez doluyorum. Sonrasında iki adet zürafamı oluşturuyorum. Bir ve ikinci zürafamı da gördüğünüz gibi oluşturdum. Sonrasında tekrardan geriye dönüyorum. 3 adet pırpırımı oluşturacağım. 1, 2 ve gördüğünüz gibi 3 adet pırpırımı oluşturdum. Sonrasında tekrardan 2 adet zürafamı oluşturuyorum. 1 ve 2. Şöyle göstermek istiyorum. İkinci zürafamı yaptıktan sonra tekrardan geriye dönüyorum.
3 adet tekrardan pırpırımı oluşturuyorum. 1, 2, ve gördüğünüz gibi 3 adet pırpırımı oluşturdum. Sonrasında 1, 2 adet zürafamı oluşturuyorum. 2 adet zürafamı oluşturduktan sonra geriye 3. zürafamı oluşturuyorum. Geriye dönüyorum. Bir adet sık iğnemi oluşturup fil dişini oluşturuyorum. Aşağıya iniyorum. Tekrardan bir adet daha zürafamı oluşturuyorum. Geriye dönüyorum. Aşağıya iniyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Tekrardan bir adet daha zürafamı oluşturuyorum. Yukarıya batıyorum. Tekrardan geriye döndüm. Ve aşağıya iniyorum hanımlar. Şimdi arasında 5 adet oluşturup sonrasında alt taban modelimi tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, ben taban kısmını tamamladım ve geldim sizler için şu şekilde göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi 5 adet arasını fil dişi bıraktım. Şimdi sizlerle birlikte çiçeklerimizin yapım aşamasını göstereceğim. Mavi rengimi aldım. Gördüğünüz gibi baştaki bırakmış olduğumuz pırpırın içine öncelikle batıyorum.
3 adet pırpırımı oluşturuyorum. O batmış olduğum pırpırın içine 3 adet pırpırımı oluşturuyorum. Pırpırlarınızı oluştururken baş parmağınız ve işaret parmağınızdan bu şekilde destek alabilirsiniz. 2 ve 3. Sonrasında şöyle göstermek istiyorum. Biraz yakınlaştırayım. Zürafamı oluşturacağım. Tekrardan bir adet daha yapıyorum. Gördüğünüz gibi buraya kadar zürafalarımı oluşturuyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 adet zürafamı oluşturdum. Sonrasında arkaya dönüyoruz. Bakın, bir adet sık iğnemi oluşturuyorum. Sonrasında 3 adet pırpırımı oluşturuyorum. 1, 2, ve 3 adet gördüğünüz gibi pırpırımı oluşturdum. Sonrasında gördüğünüz gibi 4 adet kalıyor. Ve zürafalarımızı oluşturuyoruz. 1, 2, 3 adet ortada olacak. Dördüncü zürafamı oluşturuyorum. Tekrardan sık iğne ile geriye dönüyorum. 3 adet pırpırımı oluşturuyorum. 1, 2 ve 3. Sonrasında tekrardan zürafalarımı oluşturuyorum. Ucu ipinden kaynaklandı sanırım. İpin ucu tülermiş. Tülerdiği için de açıkçası zor oldu. Tekrardan sık iğnemi oluşturuyorum. Ve 3 adet daha pırpırımı oluşturuyorum. 1, 2, ve 3. Şöyle göstermek istiyorum. Bir adet zürafamı oluşturdum tekrardan. Geriye bir adet sık iğne ile dönüyorum. Bakın bu şekilde. 1, 2, Ve 3. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi çiçeklerimizin üstüne minik minik pırpırlardan çiçeklerimizi oluşturacağız. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi tamamladım ve geldim. Sizler için şu şekilde göstermek istiyorum. Böyle bu şekilde oldu modelim. Aralarını bu şekilde 5 adet oluşturdum. Sizler isterseniz biraz daha fazla oluşturabilirsiniz. Şöyle şekilde sağ tarafa gidenler için göstermek istiyorum. Ekran görüntüsü almak isteyenler ekran görüntüsü alabilirler. Bu şekilde de sol tarafa gidenler için ben bu modeli yazması karşı taraftan bu sıklıkta yaparsam 350'den aşağı kesinlikle yapmam hanımlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki iğne oyası videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.